Kızım buraya kurabiyenizi koydum. Limonatınızı da şuraya koyuyorum. Siz içerseniz yersiniz. Ee, hadi afiyet olsun.
Tamam anne. Keşke kardeşim, keşke kardeşim bana benzeseydi. Sonra annesi de duysun, sana benzememizi daha iyi dedi.
San, sana benzemememiz e, bizim e, için daha güzel. Sen beni nasıl duydun ya? Duyarım. Çünkü ya hemen yan kattasın. Yan odadasın.
Ve aynı zamanda ben bir karıncayım.
Evet, karıncalar her şeyi duyar. Hadi gel Michael, birazcık kurabiye alalım yiyelim. Tamam. Senin gibi iyi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım.